Evet arkadaşlar, Almanya'dan herkese selamlar. Korkmaz Ailesi 43'ten.
Evet. Hadi bakalım sizler için bir video çekmeye devam edeceğiz. Ne oldu, sildin mi?
Yok, silmedi, başladım.
<laughs> Az önce videomuzun başında bir kaza geliverdi de tekrar baştan aldık.
<laughs> Evet, ikinci deney.
Video deyip de geçmeyin. Bak sizler için nasıl uğraşıyoruz yani.
Emek sarf ediyoruz yani, kolay değil.
Aynen öyle. Neyse hadi bakalım.
Hem de bu arada muhabbet etmeye uğraşıyoruz ki bir de yani müşteri sıkmıyor ya da bakıcı sıkmıyorum diye.
Kanalımız.
O da var.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, biz bugün alışverişten geldik. Şöyle canlı canlı şey yapayım. Hemen videonun başında söyleyeyim. Bugün bana hastanede tekrar termin alındı. Eğer hastanede şey oluyorsanız aklıma da gelmedi. Ben mesela kontrol altındayım guatrdan dolayı. Zamanınızı hiç şey yapmayın. Hemen termin alın. Terminleri kolay kolay vermiyorlar. Bize bu şimdi 12. aydayız. 4. aya termin verdiler.
Gene iyi, yakın.
Allah nasip ederse 4 ay sonra terminim var. Benden söylemesi.
Evet.
Elinizi şey tutun. Hızlı tutun. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle sizlere göstereyim. 12. ayda biliyorsunuz Almanya'da böyle çerezler, ıvır zıvırlar bayağı bir indirime geliyor. Şöyle 5 tane dupla aldım. Duplalarda fiyatları 1 euro 69 kuruşa düşmüş. Daha bunun aşağısına düşmez yani.
Hayır, aşağısını görmeyiz.
Ondan sonra ne o, hemen şöyle marul aldım. Bugünkü marullar, bir tane marul almışım, ben iki tane mi almışım?
2.
İki tane marul aldıydım. Şöyle göstereyim. Bugün alışverişim benim karışık. Bir Kaufland'dan bir de Lidl'den. Lidl'e de uğramıştım çünkü. O yüzden bunlar böyle şeydeydi, Lidl'deydi. Seviyorsanız hem böyle bak bu bir şeye büyüklük olarak da bayağı büyük. 88 kuruşa iki tane marul aldım.
Yarın çiğ köfte yoğurak.
Çiğ köfteyi mi?
Yapam ya.
Vallahi çiğ köftenin her şeyini ben hazırlıyorum. Sen bir yoğur veriyorsun.
Yapma ya.
<laughs> Sonra eşim yaptı oluyor.
Ya ne zormuş o hazırlamak ya. Yoğurması çok kolay değil mi?
<laughs> İyi bakalım, şey yapmazsak, ne diyorlar ona, vazgeçmezsek bizim aklımız akıl ermez.
Vazgeçmezsek ermez.
Evet, şöyle tost ekmekleri aldım. Tost ekmekleri de arkadaşlar fiyat olarak sadece 79 kuruşaydı. Hatta bugün sabah yumurtalı ekmek yaptım. Yumurtalı ekmeğe çok güzel oluyor. Normal sadece ısıtın, yağ sürün, öyle güzel oluyor. Her şeye güzel oluyor yani.
Şimdi biz de biliyoruz ki bunun besin değeri küçük olduğunu, düşük olduğunu biz de biliyoruz yani. Sağlıksız ama nasıl oluyor? Pratik oluyor. Her zaman pratik oluyor. Tost güzel oluyor bunlar.
4 tane tost ekmeğimiz var.
Değil mi hanım?
Evet. Ondan sonra hemen şöyle ekmeğim var yarım. Yarım derken ekmeğimin yarısını hayır yerine dağıttım. Onu hayır ettim. Bizim burada bir evimize birazcık uzak şey var. Lidl var. Biz hep o Lidl'e gidiyoruz. Orayı daha çok seviyorum ben, böyle geniş oluyor.
Serin, ferah.
Evet, oraya gidiyorum. Orada bir tane bir kargamız var. O karga hiçbir yerden ayrılmıyor. Eğer yiyecek verirseniz hep sizi bekliyor. Ben de ona hayır ettim. Seviyormuş böyle ekmeği.
Her şeyi yiyor ya. Donat falan da yiyor. Ne bulursa.
Evet.
Çok akıllı hayvan ya.
Ne alırsam ona öyle veriyorum orada yani.
Allah kabul etsin. Hep kendimiz yiyeceğiz diye bir şey yok.
Yani herkes nasıl yiyecek.
Şöyle göstereyim. Bunlar da bayağı bir şeymiş.
Büyük.
Çilek kompostosu aldık. Bizim alışverişlerde aslında pek fazla komposto göremezsiniz.
Nadir.
Çünkü komposto aslında çok sağlıklı ama biz yemiyoruz.
Biz geneline bakarsan meyve az yiyoruz. Ya bir muz var aldığımız. Arasında bir elma.
Evet.
Ha üzüm olursa üzüm. Yani çok öyle.
Evet. Diğer türlü çocuklar yemiyorlar. Bunlar da arkadaşlar 88 kuruşu, aslında hiçbir şey değil. Sevenler bence böyle kartonuyla alsın, tek tek alacağına. Semih de bugün anne belki yeriz dedi. O yüzden 2 tane aldım.
Biz daha çok zepseye düşkünüz.
Sebzeyi çok yiyoruz ama evet.
Evet. Meyveyi onu çok aramıyoruz.
Sebzeyi yiyoruz. Şöyle bir tane salatalık aldım. Bir tane almamın sebebi onu da bazen Fulya seviyor. Çünkü artık salatalığın zamanı geçti. Böyle bir hafif koku oluyor onda, ben sevmiyorum. Şöyle her zamanki gibi yine çökelek aldık. Yani böyle bildiğiniz tatsız tuzsuz ama spor yapanların tükettiği.
Bence en güzel salata mevsimi yazındır. Tabii yedi mi de Simav'ın sera hıyarını yiyeceksin. Katır kutur.
Evet.
Onda güzel oluyor. Yoksa kışın salata zamanı değil.
Güzel olmuyor aynen. İşte kışın da şey var, mor lahana, beyaz lahana.
Her şey mevsime göre.
Onlar. Şöyle kendime bir tane her zamanki gibi klasik Frischkäse aldım. Çünkü bunu benden başka kimse yemiyor. Tek ben yiyorum. O yüzden bir tane aldım. Şöyle domates aldım. Hoppala.
Tam domatesin mevsimi şimdi.
Evet, tam mevsimi, ana mevsimi.
Sera sağ olsun.
<laughs> Yapacak bir şey yok ya. Sen yemesen de çocuklar şey yapıyor. İşte renkte de hayır yok da. Şöyle arkadaşlar. Birazcık domates aldım. Bunun da fiyatı var ya 1.49 mu 1.59 mu? Öyle bir şeydi işte.
Yani bu konuda hakikaten Almanya ucuz yani.
1.49'a.
Zepse konusunda ucuz oluyor. Kışın da ucuz oluyor ya.
Yani 12. ay kışın ortasındayız 1.49'a.
Ya tabi bu adam bunu serada büyütüyor. Sıcaklık verecek, ışık verecek. Hepsi ceyran para.
Yani.
En büyük firma da Belçika'daymış arkadaşlar. Geçen bir belgesel çıkmıştı hakkında.
Sera şeyi mi ya?
He, sera ya orada.
Hiç duymamıştım.
Belgesel Belçika'daymış.
Ondan sonra bugün bunlardan şey yapacağım. Yağlı süt yani. Şeyi farklı ama bu da çok marka güzel.
İş görünmüyor, ışığın tutuşun olmuyor hiç.
Ha, şunu kapatsam mı kapatmasam mı?
Hayır böyle kal. Bakayım.
Bu arada ekmekten şey dökülmüş.
Olur.
Çekirdekler dökülmüş ekmekten.
Olur. Yaramaz ne oldu?
Şöyle 3 tane süt aldım. Taze yoğurt yapacağım. Taze süt bunlar zaten. Kaymaklı yoğurt yapmak istiyorsanız mutlaka 3,8 almanız lazım.
Evet.
Diğerlerinde kaymak olmuyor. Annem biraz şuraya otur.
Yak.
Bardak bardak kalkacağım.
Su mu içeceksin annem?
Öyle mi? Kadraja girmeyeceğim yoksa ne oldu? Hayırdır?
Al prensesim hadi.
Su versene. Böyle ben.
Aa Funda. Ekstra yaptım şu an biliyorum ha.
Az değilsin sen de ha.
Ondan sonra şöyle iki tane makarna aldım farklı şey olsun diye.
Yaramaz.
Niye iki tane derseniz yani değişik değişik makarnalarımız var depomuzda. Her gittiğimizde bir şeyler alıyoruz. Bir gün Barilla alıyoruz, bir gün bir şey alıyoruz. Bu da farklılık olsun diye yine 69 kuruşa.
Arkadaşlar bu Delverde eski Buitoni. Yani markadır yani, bakmasın paketine.
Evet. İsim değişti sadece.
Evet, Buitoni markadır yani o da.
İsim değiştiği için yani şey yapabilirsiniz.
Ben bir şey daha söyleyeyim. Edeka'nın en ucuz makarnası var. Tadı kendi markası.
Kendi markası değil mi?
En dandiği en tadı var. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Onun Edeka'nın.
Edeka'nın onu şey yapmış olduk. Bize deneyimlemiş olduk ama gerçekten çok güzel.
Çok güzel tadı var hakikaten.
Evet, bizim gibi aileye yakışır mı? Yakışmaz. 10 tane yumurtamız var.
Evet.
Ama gittiğimiz yerlerde ya yumurta bulamadım ya da S'ydi.
Hı.
S'yi hiç almaya gerek yok. Çocuk oyuncağı gibi bildiğiniz. O yüzden ben de 10 tane M aldım. Bir yerde nasibim çıkar yani.
Şimdi gene en çok gelen soru sorayım ya söyleyeyim. Çoğu kişi yani yeni evlenenler ya da bir çocuğu olanlar hep bizim alışverişimize şaşıyor, yaptığımız alışverişimizi. Biz de bunu ihtiyacımız var diye yapıyoruz. Hani kimse gidip de can sıkıntısına alışveriş yapmaz yemek konusunda.
Şey gibi değil mi? Yok işte aldıklarınızı yiyorsunuz mu bilmem ne mi?
Evet.
Aslında düşünürlerse hiç şey yok yani. Bir de 6 kişiyiz. Her zaman söylüyoruz bunu. Sabah kahvaltı yapıyoruz. Okuldan çocuklar geliyor. Onlara ayrı bir şey hazırlıyorum. İşten biri geliyor. Ona ayrı bir şey. Akşam yemeği ayrı bir şey. Tabii ki siz sadece böyle burada bizim 10 dakikalık alışveriş videomu görüyorsunuz.
Evet.
Arka tarafı görmüyorsunuz. O yüzden hazırlayacağız yani pişireceğiz ki çocuklar da yiyecek. Tabii ki de yeniyor.
Şimdi böyle genelde diyebiliriz. 180'ini hemen tüketiyoruz. %20'sini depoya koyuyoruz. Nasıl oluyor? Diyelim ki ucuz bir şey buluyoruz.
İşte mesela bunlar hiçbir şey olmaz koyabilirsin.
Evet, makarna olsun.
Ama böyle şeyler
Çikolatalı. Ama çikolatanın çok ömrü yok bize. O bir haftalık ancadır. Yani bizim bu evde daha bu yaşamada bir şey bozulup da attığımı hatırlamıyorum.
ben de. Bir de şöyle bir şey, şunu söylemek istiyorum. Her zaman söylüyorum. 2 kişilik bir aileyle 6 kişilik bir ailenin gideri, yiyeceği şey aynı olmaz. Nasıl bizim mesela 10 kişilik bir aileyle de bizim giderimiz aynı olmaz.
Tabii.
İnsan şeyi fazlalaştıkça gider de fazlalaşıyor. Bazıları işte öyle yazıyor. Mesela işte şey geçenlerde dikkatimi çekmişti. Birisi bu arada şey demiş. Ben öyle şeylere hiç para vermem. Ben giderim hep bio alırım diye. Hep bio alıyormuş. Aslında bir araştırırsa koskoca Almanya'da yaşayan insanların şeyi sadece Almanya'da %15 kişi bio yiyormuş. Siz düşünün yani.
Yani %15
%30 bile değil, %15 bio yiyormuş. Sen bunu normal şeye gidersin mesela bunu ben bugün 89 kuruşa aldım. Biosunu 3 eurodan aşağı alamazsın.
alamazsın.
Herkes bio alacak diye bir şey yok. Bir de ben şuna inanıyorum. Sen her ne kadar her şeye şey yapsan da dikkat etsen de yani Allah senin ömrünü nereye kadar yazdıysa oraya gideceksin.
Evet.
İşte ben bio yemiştim, ben şunu yapmıştım, ben 100 yaşına gireceğim, öyle bir şey yok.
Ne kadar sağlıklı yaşarsan yaşa, ömrün geldi mi bitti.
Şimdi arkadaşlar kimse Almanya'da Avrupa'da olsun birbirine hava atmasın. Hepimizin buraya gelme nedeni ya da babalarımızın gelme nedeni belli. Kimse izin yapma buraya gelmedi.
Tabii kimse keyfinden gelmemiş.
Herkes garipti, fukaradı, çalışmaya geldi. Biz ne yaşıyoruz burada? Parası için yaşıyoruz. Başka herkes meraklı değil Almanya'ya ya da Avrupa'ya.
Değil mi?
Yani.
Düşünün bakalım.
Tamam mı?
İlk nesiller niye gelmiş? Ben herkes ailesini, biz yine çok şanslıyız yani. İlk nesillere göre nasıl gelmişler yani? Demişler bir şeyimiz olsun, bir toprak alalım, bir ev alalım, fakirlikten kurtulalım. Kimse dediğim gibi izin yapmaya gelmemiş.
Yani.
Öyle diyenlere de ben cevap bile vermek istemiyorum.
Bir şey daha var arkadaşlar söyleyeyim. Hiç kimse geldiği özünü unutmasın.
İşte.
Herkesin özü belli.
Zaten özünü, sözünü, geldiğin yerini unutursan sen unutulduğun yerde kaybolmaya mahkumsundur.
Birisi Bingöllü, birisi Hakkari'li, birisi Adanalı, Kayserili, Kütahyalı, Balıkesirli.
Değil mi? Nerelerden gelip hepimiz komşu olduk.
Yani biz de köyden gelmeyiz, şehirden gelmedik.
Düşünün yani. Yani her yerden gelebilirsin. Orası şey değil de ama bazıları gerçekten öyle geldiği yerini unutuyor.
Evet.
Resmen kendini kaybediyor. Bu nerede olursa olsun. Bu şey de olabilir. Türkiye'de herhangi bir küçük bir yerden gelmiş, İstanbul'da yaşıyor olabilir. Kendini öyle kaybediyor ki önemli olan işte kendini kaybetmemek.
Evet. Hepimiz bir avuç toprağız. Bu kadar. Değil mi hanım? Nerede kalmıştık?
Şöyle hemen maya aldım.
Maya kaç para?
Şöyle. Maya da 19 kuruşa.
Ya dur.
19 kuruş.
Ha.
Melih'ime bisküvi aldım. Melih'im bisküvi çok sever bu markayı.
Melih kaç yaşına geldi püskürtüyor. Ay namusum.
<laughs> Bisküvinin yaşı mı varmış?
Evet.
Melih'ime evlenirken kolyeyle şöyle hediye götüreceğiz bisküvi. Ondan sonra zepsi olarak da şöyle brokoli aldım. Biz brokoliyi çok seviyoruz gerçekten.
Arkadaşlar brokoliyi mümkünse dondurulmuş halde alın. Yederseniz tazesinin çabuk şeysi geçiyor. Vitaminleri. Dondurmuş daha faydalı oluyor. Daha bereketli oluyor.
Bir de şeymiş, bu brokolinin üzerinde şu yeşil yerlerde böyle sarı sarı oluyor ya. İşte o sarı olduğu zaman zehir üretiyormuş. Kesinlikle tüketmeyin onu.
Ama yani böyle şeylerden yapı olarak en çok brokoli severim.
Ben de evet.
Üstüne bir makarna, yine bir beyaz sos.
Sos evet. Ben onun sosunu yapıyorum.
Et aramam yine böyle yeter bana. Bir makarna bir bu çok bile bana.
Evet. Ben de brokoliyi çok seviyorum da son zamanlarda duyduğum şeylere göre guatr rahatsızlığı olanların işte brokoli çok zararlıymış. Ben de çok seviyorum aslında bunu.
O zaman niye alıyor?
Ama çok seviyorum ya.
<laughs> O zaman niye alıyor?
Her gün yemeyeceğim ya. Öyle arada bir şey olmaz diyorum artık.
<laughs> Oh.
Allah affetsin. O yüzden <laughs> çok zararlıymış.
Ya hanımcı sen de bayağı bazen sen de.
Aynen seviyorum ama ya.
Teksin bu yani tek. Başka kimse yok yanında.
Estağfurullah canım şeylerimizde. Öyle yani arkadaşlar.
Evet. Başka bir şey var mı?
Biz aslında alışveriş bahane her gün otursak şuraya yani böyle sohbet videoları yeter ki insanlar izlese neler neler çıkar bizden. Yoksa herkes evinde alışveriş yapıyor.
Yani herkesin parası var. Tek para bize yok.
Bir de şöyle bir şey gördüm. Artık biz neredeyse 4. seneye gireceğiz şey yapalı, YouTube yapalı. Alışveriş şeyi böyle bizim hep Bir aklımıza şey olmuştu, bir video çekelim diye.
Evet.
Buradan geldi. Önceden YouTube yapanlar hiç alışveriş çekmiyormuş. Bizden göre göre artık şimdi herkes alışveriş çekmeye başladı.
Evet, şimdi çok hayır duası alıyoruz. Niye adamlar görüyor, gidiyor alışveriş yapıyor. Yani bazı tenezzül etmeyenler de diyor, ben ya en çok benim kafamı karıştıran bu. Resimde adam fotoğrafı görüyor, alışveriş oluyor. Diyor ki niye alışveriş gösterin diyor. Ya kurban niye bakıyorsun? Fotoğrafta durum belli.
Aman onlar kendiliğinden çelişkiye düşenler. Bizim videomuzun alışveriş olduğunu görüyorlar. Bir de meraklı meraklı izliyorlar. Sonra da niye alışveriş paylaştın? E bakma o zaman.
Ah bu merak, bu merak.
Yani niye bakıyorsunuz ki?
Bu merak çok kötü bir şey. Çok merak ediyorlar.
Evet.
Evet, kaç dakika oldu? 13 dakika oldu. Çok laf uzatmayalım.
Evet, ben de mayalarımı dolaba kaldırayım da bozulmasınlar.
Tschüss diyen mi?
Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman nasipse yeni videoda görüşürüz.
İnşallah.